Allahu Ekber.
Nevşehir'in il genelinde tüm camilerde selalar okundu. Öğlen namazı sonrası gıyabi cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Nevşehir'in kalbi Filistin'deki Müslümanlar için attı. İsrail Hava Kuvvetleri'nin de Filistin'e yönelik hava saldırılarında bugüne kadar vahşice katledilen Filistin halkı için Nevşehir'de selalar okundu. Öğlen namazının ardından gıyabi cenaze namazı kılındı. Kurşunlu Camii'nde bir araya gelen yaklaşık 100 kişinin katıldığı gıyabi cenaze namazını Kurşunlu Camii imamı kıldırdı. Kılınan gıyabi cenaze namazının ardından Filistinli şehitler için dua edildi.
Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Lillahi Teala.
Ellerine sağlık. Var benim.